İSG sınavları iptal oldu mu, ertelendi mi? İş sağlığı ve güvenliği sınavları için şu anda herkes beklemedeydi. Netice ne olacak? 2021 ÖSYM İSG sınavı ne zaman yapılacak? İSG sınavının ertelenip ertelenmeyeceği hakkında aramalar hız kazandı. Kabine toplantısının ardından 29 Nisan itibariyle tüm sınavlar iptal edildi ve 17 Mayıs sonrası bir tarihe ertelendi. Sınavın 24-31 Mart tarihlerinde başvurusu alınmıştı. Peki İSG sınavı iptal mi, ertelendi mi? 2021 ÖSYM İSG sınavı ne zaman? İSG sınavları hakkında son durum gelişmeleri yakından takip ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan son kabine toplantısının ardından önemli açıklamalarda bulunmuştu. 29 Nisan ve 17 Mayıs tarihlerinde gerçekleşecek olan sınavların iptal olduğunu ve yüz yüze eğitimlerin ertelendiğini duyurmuştu. ÖSYM'nin düzenleyeceği sınavlara katılacak olan adaylar İSG sınavı iptal mi, ertelendi mi? 2021 ÖSYM İSG sınavı ne zaman sorularına yanıt arıyor. İSG sınavı iptal mi, ertelendi mi? İSG sınavı ertelendi. ÖSYM konu hakkında açıklama yaptı. 9 Mayıs 2021 tarihinde yapılacağı ilan edilen 2021 İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü İş Yeri Hekimliği ve İş Güvenliği Uzmanlığı sınavının 2021 İSG 1 30 Mayıs 2021 tarihinde yapılmasına ÖSYM yönetimi tarafından karar verilmiştir. 2021 yılı ÖSYM sınav takvimi bu doğrultuda güncellenerek www.ösym.gov.tr internet adresinden yayımlanacaktır. İSG sınavına kimler girebilir? Mühendislik ve mimarlık fakültelerinden mezun olanlar, iş sağlığı ve güvenliği bölümlerinde lisans veya ön lisans eğitimi alanlar, teknik öğretmenler ile fizikçi, kimyager ve biyologlar, bakanlık bünyesinde veya bakanlığa bağlı kuruluşta çalışma sistemini denetleyen müfettişler iş güvenliği uzmanı olabilir. Evet, son olarak şunu söylüyoruz. Sınavlar ertelendi. İSG sınavları, iş güvenliği ve uzmanlığı sınavları, iş yeri hekimliği sınavları ertelendi ve 9 Mayıs'ta yapılması gereken sınavlar 30 Mayıs'a ertelenmiş oldu. Son durum bu şekilde. Sınava girecek olan bütün adaylara şimdiden başarılar diliyoruz.